İyi ki. İyi ki hiç büyümeyecek kocaman zannettiğimiz dünyanın o küçücük insanları. Annemizin geçecek dediği yaralarımızı elimizle tutup ovuştururken tevekkülü öğreten gözlere bakıp sildik gözyaşlarımızı. Ama geçmedi. O sözler dünya için miydi? İyi ki hiç geçmeyecek yaralarla büyüten dünyanın o küçücük insanları. Bitti dedikleri yerden hep tekrar başladı. Dünya yuvarlaktı. O yüzden miydi tekrar tekrar hayal kırıklıkları? Yoksa bu dünya için değil miydi o sözler? İyi ki hiç bitmeyecek, tekrar tekrar bekleyen dünyanın o küçücük insanları. Bu ne diye sorduğumuz soruların cevabını aldık hep. Cevaplar toplandı, dünya oldu. Büyüyünce fark ettiklerimiz ise daha biz ne olduklarını anlamadan büyüdüler de büyüdüler. Kendi kendimize arayınca cevaplarını içine çekti, gömüldük sessizce. İyi ki hiç bitmeyecek, sormaktan çekinmeyen dünyanın o küçücük insanları. Seksek oynadığımız taşlar üst üste yığılıp yollarımıza taş oldu. Üstünden atladıklarımız şimdi karşımıza duvar oldu. Aferin dedikleri yerden vurulduk hep. Başardığımız şey dünyada yaşayabilmekti. Öğrendiğimiz her şey ayakta kalabilmek içindi. İyi ki hiç bitmeyecek oyunlarla öğrenen dünyanın o küçücük insanları. Şükrettiklerimizle değerli olduğumuzu öğrendik. Teselli bulduklarımızla sabretmeyi öğrendik. Tevekkül ederek başardıklarımızı seyretmeyi, o tekrar tekrar yaşadıklarımız için ise kabullenip beklemeyi öğrendik. İnandık güzel şeyler olacağına. Ama hüzün ülkesi için değil, güzel günler için. İyi ki kısa sürecek diyerek topluyoruz bir bir önümüze çıkan taşları. Basmaktan çekindiğimiz karınca yuvalarını, koparmaktan korktuğumuz papatyaları, bir de kırmaktan korktuğumuz gönülleri topluyoruz. Mutluluğu aramak, güzelliklere kavuşmak tek dileğimiz. Ama bu yuvarlak dünyada değil, ebedi kucakta, gökyüzüne tutunan salıncakta beklediklerimiz. Sonra ne mi olacak? Mutluluğu ararken hüzün ülkesinden ellerimiz boş dönerek bir kez daha arkamıza bakacağız. Değmezmiş diyerek.
Beyaz pişmanlığı giyip gözlerimiz gerçeği görünce "İyi ki kısa sürdü" diyeceğiz. Uzun gelen yolculuğun tesellisi her gün batan güneş olacak bizim için.